Yer Kovanla Akrep Kovanın Aşkı. Ey benim gönlümün yangını! Bilirim ki bu aşk bir ateşten bir gömlek. Ben akrebim, sense yelkovan. İki ateşin tam ortasındayız biz. Sen yakarsın, ben söndürürüm. İkimiz de kül oluruz, küle döneriz. Ne bir damla su düşer üzerimize, ne bir rüzgar eser etrafımıza. Bu sevda gülün dikeni, dikenin gülü gibi. Ne sen koparsın benden, ne ben ayrılırım senden. Kaderin yazdığı bu sonsuz yangında ya küle döneriz ya da buza. Dilsiz kalırız bu sevdayla. Ne yaşam ne ölüm, sadece yanarız bir ömür. Bilirim ki bu sevda bir sır perdesine sarılı, kimse anlamaz halimizden. Ben de dertliyim aşkın harmanıyla demdeyim, demin en derinindeyim. Yelkovanım aşkınla yanar içim, akrep kovanım döner sevdalı başım. Beni de döndür dersin. Hazan vurmuş gönül kışa benzer dersin. Nerede yazım dersin. Baharım sendin, diken oldum battım, gül oldum açtım dersin. Sen yaktın, ben savurdum, ben küldüm, sen közdün. Dün oldum, koştum, buz tuttum. Sen beni ateş oldun, yaktın. Suydun, duruldum, duruldun. Aşka düşen dertli ayrılığa düştüm. Küldüm, gözümden yaş oldun, sel olup aktın, geçtin. Yüreğimde kor oldun, aklımı yaktın. Yar kovanım der ki akrep, akrep kovanım, bu sevda bitmez, dünyalar kalsın.